Rüyada keçi görmek tabiri ve yorumu ne anlama gelir, ne demektir? Rüyada keçi görmek bir kişinin gerçekleşecek olan dileklerine delalet eder. Rüyada görülen keçi iyi ama keçi gibi huysuz ve inatçı bir dosta delalet eder. Keçi aynı zamanda hava durumu hakkında fikir verir ve rüyada keçi görüldüğü zaman havanın güllük gülistanlık olacağına da işaret eder. Rüyada dişi keçi görmek ev, evlada, mülkiyete, bağa, bahçeye, erkek keçi görmek ise de yine evlada işaret ederken aynı zamanda kazanca, rızka ve bolluğa, temkinli davranmaya, şerefli ve gururlu olmaya delalet eder. Rüyada adak adamadığı halde keçi kesmek. Rüyada adak adamadınız ama o halde yine keçi kesmek evladını kaybetmeye işarettir. Rüyada keçinin gazabına uğrayan kişinin rüyası dost ve arkadaş sandığı kişilere tekrar bakması ve onları nazarından tekrar değerlendirmesi gerektiğine işaret eder.
Rüya tabirleri, rüya yorumu,
Rüyada keçi görmek tabiri ve yorumunu yaptık. Bir başka rüya yorumunda görüşmek üzere.
rüyalarımız.
Hoşça kalın.
Görmüş olduğunuz rüyaların cevapları.